Öncelikle deprem bölgesinde vefat eden bütün ölmüşlerimize rahmet, kalanlara sabır diliyorum. Deprem sürecinde maalesef ki ülkecek hepimiz depremle birlikte bir yıkım yaşadık. Elimizden ne geliyorsa yardımlarımızı yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Ee, bizzat deprem bölgesine gittim. Oradaki insanlara yardımları elimle ulaştırdım. Yaşadığı zorlukları gördüm. Çöken binaları gördüm. O yıkımı tarif edemeyeceğim bir duygu. Ee, burada deprem bölgesinden gelen e, deprem zedelerimize ev açtık. Dört aileyi barındıracak bir şekilde. Onların barınmalarıyla ilgileniyoruz. Bebek Beşiği, Tuğba Hanım'ın da söylediği gibi Bebek Beşiği kampanyasını düzenledik. Halen devam ediyor. Bize bu konuda da destek olmak isteyen herkes için de desteklerini de bekleriz. Çok talep var maalesef. Gıda, yardım, yiyecek, içecek bunları saymıyorum bile, bu tür yardımlarımız devam ediyor. Çeşitli kurum ve kuruluşlara da yardımlarımız iletildi. Kendi şahsımıza da yardımlarımızı yapıyoruz. Üzüntülüyüz, üzgünüz. Allah bir daha yaşatmasın ne bize ne ülkemize.